Moda İskelesi'nden Moda'nın <clears throat> görüntüsünü alıyorum. Evet. Moda Kabataş, Bostancı seferleri yapılmakta. Burası da gördüğünüz gibi Moda İskelesi ve Moda sahil. Yine hava soğudu ve rüzgar çıktı. Karşıda bir Türk kafe. <clears throat> Nedir? Ne amaçla bunu buraya demirlemişler bilmiyorum ama evet, bir heykel. Karşısı Moda Kayıkhane. <clears throat> Burada geceleri etkinlikler oluyor. Kültür, sanat, müzik etkinlikleri ve sanatçılar geliyor. Tabii buraya bilet alıp girebiliyorsunuz. Şimdi Moda sahilden Kalamış'a doğru yürüyorum. Evet, buralarda yine günler uzunken bayağı yürümüştüm ve çok iyi olmuştu. Bugün de burada tekrar yürümeyi planladım. Ben yürümeyi <clears throat> ve etrafı görüntüye almayı çok seviyorum. Benim yürüdüğüm yerlerde deniz, yeşillik, insanlar olursa ben daha da mutlu oluyorum. Hareketli ve canlı, cıvıl cıvıl ortamları seviyorum. Evet, her yerde güvenlik ekiplerimiz var. Sahilde de yine polisler 7-24 saat <clears throat> görev yapmaktalar.
Tabii Kadıköy'de, Moda'da antikacılar çarşısı vesaire var. Sabah erken saatlerinde olduğu için oralara gitmek istemedim. O yüzden sahili gezmeyi tercih ettim. Evet, 13 Ekim 2024 Pazar günü, sonbahar. <clears throat> Evet, görüldüğü gibi <clears throat> yelkenler, kişiler bir şekilde öyle ya da böyle vakit geçiriyorlar. Evet, karşıda Kalamış Setur Marina'nın olduğu yer bulunmakta. Ben yine sahilden yürümeyi tercih ediyorum. Evet, çöp arabası da temizlik yapmakta. Belediye güzel çalışmakta. Martılar. Evet.
Sabahın erken saatlerinde olduğu için gördüğünüz gibi sokak canlarını gezdiren kişiler kendilerini sokağa atmışlar. Böyle duyarlı olmaları güzel. Evet. Yelkenler yine. Evet, şimdi bir aklıma gelen bir detayı size söyleyeyim. Barış Manço'nun evini gezebilmek için internetten online rezervasyon yapmanız gerek. Ama ben gezdiğim için görevliler hiçbir şey söylemediler. Önceden geldiğimde oradan gişeden bilet alıyordum. Şimdi internetten online rezervasyon yapılması gerektiğini söylediler. Moda güzel eski <clears throat> yerleşim yeri. Evet, burada da köpek eğitim merkezi yeri. Yine sokak canları.
Evet, o merdivenden çıkınca Yoğurtçu Parkı'nın o civarlara gidiliyor. Ama ben şu anda sahilde yürümeyi tercih ediyorum. Evet. Sabahın erken saati de olsa aktivitesini yapanlar yapıyor. Gördüğünüz gibi anne martı ve yavruları. Yine karşıda Çamlıca Kulesi görünmekte. <clears throat> Evet, karşıda Kalamış Setur Marina. Yelkenler, etrafta köpeklerini gezdiren kişiler, yürüyüş yapanlar, oturup çay kahvesini içenler, fotoğraf çekenler, köpeklerini eğitenler, gördüğünüz gibi <clears throat> vakit geçirenler bulunmakta. Yoğurtçu Parkı ve Antikacılar Müzesi'ne gidemedim. Oralara da gitseydim bugün burası tamamlanmış olurdu ama olsun artık. Olduğu kadar.
Karşı tarafta satılık binalar bulunmakta. Tabii kim bilir <clears throat> ne kadardır, fiyatı nedir bilemeyiz. Evet, teknelerle balık tutmaya çıkanlar, gezmeye çıkanlar, teknede pazar günü İstanbul'u tekneyle gezenler bulunmakta.
Şey gidiyor o saatte.
Evet, karşıda Fenerbahçe Stadyumu bulunmakta.